Efendim merhaba. Evet, Doktor Mustafa Üye, Yerli Diyet kitabı, Obezite TV. Şimdi D&R'da dolaşırken görmüştüm bu kitabı. Direkt zaten hani görünce dedim, aha dedim bu Obezite TV. YouTube'da kanalı vardı, ara ara seyrediyordum. Şimdi çok güzel bilgiler var. Öneririm. Yani mentalite şu, işte aralıklı oruç. Aralıklı orucu öneren bir doktorumuz kendisi. Şimdi tabii ki çok güzel bilgiler var. Ama kitabın sonunda diyor ki, yani ilk defa öğrendiğiniz bir şey varsa hani bunu etiketleyerek paylaşabilirsiniz demiş. Yani benim çok hoşuma giden şeyler oldu burada. Diyor ki kalori kendiliğinden de yakılan bir şey ve yakmak için ekstradan çaba sarf etmeye gerek yok. Koşmasak da her saat başı yaklaşık 100 kalori yakarız. İlla spora gerek yok. Hatta ben buraya Alişen gibi nihai diye not almışım. <laughs> Bir tane bir surat çizerek, şaşkın surat. Günlük yaklaşık 2500 kalori harcadığımızı varsayalım. Saatlik ortalama 100 kaloriye denk gelir. Bir kaçamak yaptık diyelim. Hemen herkesin düşüncesi nedir? Hadi yürüyelim, koşalım ve bu kaloriyi eritelim şeklindedir. Evet. Yani evet. <laughs> Hani bir kaçamak yaptın, işte yanlış bir şey yedim falan filan, tamam. O halde onu eritmelisin. Mentalite budur, evet. Halbuki bir saat aç kalmak bu kalori yakımının sağlayacaktır. Bu yüzden açlığı hayatımıza iyi bir şekilde entegre etmeliyiz diyor. Tamam, açlığın önemli olduğunu biliyorum. Hakikaten. Tamam. Ama 100 kalori yaktığımızı açken saatte efendim bunu bilmiyordum efendim. Hakikaten bu güzel bir bilgi. Ya, ve hani şu söyleniyor, yani tek bir lokma aldığınızda dahi bunun sizin o açlık aranıza sıkıntı oluşturacağı söyleniyor ya, çok mantıklı. Burada da işte şu örneği vermiş. Hani çamaşır makinesi dolduğu zaman tamamen dolar da öyle çalıştırırız ya. Yani birkaç tane bir şeyi yıkamayız. Değil mi? Hani boş yere yıkanmasın diye, hani şimdi boş yere enerji harcanmasın diye. Boş yere para gitmesin diye. İşte. <laughs> Hem makineye de yazık aslında. Hem parasal hem de şimdi makinasal bence. Bir çorap attığınızı düşünün makine. Ve makineyi full doldurduğunuzu düşünün. Aynı randımana verecek. Yani sonuç itibariyle o yine çalışacak. Fabrika işleyecek yani. Sen bir lokma dahi attığın zaman, bir hurma attın diyelim ki. Yine işleyecek. Bir oradan attın bir, ne bileyim. Neyse şimdi zararlı bir şey söyle. <laughs> Bir şeyler attın yani. Fark etmez. O yine işleyecek.
Yani bu çamaşır makinesi bir tane çorap atma olayıyla da hani o olayı açıklamış kendisi. Çok mantıklı hakikaten. Aslında yerli diyetin 4 tane temel kuralı var. Günde en fazla 2 öğün yenmeli, ara öğün ve atıştırma yapılmamalı. Şekerli içeceklerden uzak durulmalı, ekmek hamuru işi ve makarnadan uzak durulmalı. Fakat burada bir bölüm vardı ki efendim. Orası çok hoşuma gitti benim. O kadar güzel ki böyle <laughs> okuyunca böyle mest oldum diyebilirim. Yani. Bir dakika. O bölümü size de okumam lazım. O bölüme geleceğim. O çok beğendiğim bir pasaj var. Fakat benim bu kitaptaki en hoşuma giden şey yazım dili. Çok yumuşak ya. Çok güzel yazmış. Yani şu şey yok, katılık yok. Evet tamam, hani tek bir lokma alırsan dahi açlık olayını bozmuş oluyorsun diyor, tamam. Fakat şu ifadeler geçiyor. Eğer diyor, misal şöyle bir ifade vardı. İşte kahvaltının en önemli öğün olmadığını öğretebilirsem ben kendimi işte görevimi yerine getirmiş sayacağım falan hani. Yani bunu dahi eğer birinin hayatına sokabilirsem çok önemli bir şey diyor. Hani bütün full hepsini yapamadın diyelim ki, sıkıntı yok. Eğer bunu hayatına sokabilirsen tamamdır. Hani ben kendimi başarılı sayacağım tarzı bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti ya. Yani bu çok güzel bir şey. Çünkü ya hep ya hiç mantığı zaten bizi bitiren bir şey. Yani özellikle obezleri, morbid obezleri bitiren bir şey. Bence de hani bu çok keskin bir şekilde işte bir diyete abanıp onu yapıp sonra bırakıp keskin bir şekilde de işte zararlı şeylere yönelmek, hamur işlerine dadanmak, böyle bir yaşam biçiminde tabii ki kilo alıp vermeler oluyor ve bu sizi çok yoruyor elbette. O açıdan diyor ki yani denge önemli diyor. Yani bu dinimizde ve sürekli şu da çok hoşuma gitti ikinci olarak da. Birincisi bu yazım dili. Hani şunu da söylemiyor. Yani şunu hissetmiyorsun kitaptan. İşte sen bunların hepsine uymazsan sen boş ver ya. Sen hiç zayıflayamazsın. Zaten sen sağlıklı bir insan olamazsın ya. Sen bu kitabı da okuma. Sen defol git senden. Ne yapıyorsun sen ya falan. Böyle bu tarz bir yaklaşımda bulunmamış. Çok çok naif, çok güzel bir dille anlatıyor. O benim çok hoşuma gitti. İkincisi de İslam'a göndermeler var. Sürekli. Sürekli. Çok güzel bir şey. Bu işte ben bu kitaptan öğrendim onu. Çok hoşuma gitti. Oruçla alakalı mutlaka hani bu pazartesi, perşembe oruçları zaten biliyoruz. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun değil mi? Tuttuğu oruçlar. Fakat bir de dolunayda tuttuğu oruçlar varmış. Bakın her ay 13'ü, 14, 15. Evet. Her ayın tabii ki hicri takvime göre 13, 14, 15'i dolunay zamanı oruç tutuyormuş Peygamber Efendimiz.
Yani hani bunları yerleştirebilirsek diyor hayatımıza, hani zaten hani çok bir sıkıntı yaşamayız. Çok daha rahat, çok daha sağlıklı hissederiz kendimizi diyor ki kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani düşünsene haftanın 2 günü oruç tutuyorsun. <laughs> Bir de her ay 3 gün peş peşe tutuyorsun. Çok güzel bir şey olur bu. Sağlıksal açıdan, dini açıdan zaten süper bir şey. Bu hani bu iki husus çok hoşuma gitti benim. O pasajı bulmam lazım çünkü ben o pasajı okuduğum zaman böyle dediğim gibi zaten onun o yazım diliyle de alakalı. Şimdi okuyacağım o pasaj. Hani keskinlik yok yani ya hep ya hiçlik yok. Çünkü zaten bizim haleti ruhiyemize aykırı bir şey bu. Ya nereye kadar yapabilirsin? Ya ben mesela hamur işi tabii ki. Şimdi bak diyete başlayınca yapıyorsun ne diyorsun falan filan, hamur işinden işte rafine şekerden uzak tutuyorsun kendini. Fakat bir yere kadar uzak tutuyorsun. Sonra çok canım çekiyor yani. Ben çok istiyorum hani yemeği. Öyle hani çok sevdiğim için çok yiyorum yani onlardan. İşte o da diyor ki yani bu kadar uzak tutmanıza gerek yok kendinize hani. Geleceğim efendim bir dakika. Ay çok heyecan yaptım. <laughs> Evet efendim, yerli diyeti uygulamak zor mu diye başlayan bir pasaj var. Orada bu arada bu yerli diyet hani yani hani diyet kelimesi diyet deme işte yaşam biçimi olarak düşün. Çünkü diyet yapıyorsun ondan sonra bırakıyorsun yani. Yani o yüzden böyle bir antipatik diye gelebilir yani bu diyet sonuç itibariyle diyet ya. Fakat orada da enteresan aslında diyet kelimesi kilo verme amacıyla yapılan perhiz gibi düşünülse de aslında beslenme düzeni demektir diyor. Yani o yüzden de diyet kelimesini kullanmış yani kendi önerdiği sistemde bu şekilde. O yere geleyim, diyor ki bizde sürekli yasaklar yok. Çok sert değil. Eskişehir'e gidince meşhur pişisini ve çiğ böreğini ye. Kayseri'de pastırma ve mantı ye. Ay, Bursa'da İskender, Gaziantep'te kebap ye, hiç sözüm yok. Ay Allah'ım. Sivas'ta köfte, Kızılcahamam'da bazlama gözleme, Afyon'da lokum ye hem de en kaymaklısından. Kendini çok sıkarsan bir yerde patlak verir diyor. Yani <laughs> ama burada diyor ki yani ama yine gezmende de iki öğünü ayarla falan diye hani böyle bir öneride de orada ikazda da bulunmuş. Yani <laughs> hani şunu söylüyor aslında. Rutin kelimesini kullanmış. Yani rutinde bunlar olmamalı diyor. Fakat hani gittin geziyorsun. Hani ya ye. Mesela simit bir yerde daha vardı işte simit koktu. Al ye. Hani bu her zaman değil ama rutinde olmayacak. Rutinde sağlıklı besleneceksin. Hamur işinden kaçınacaksın.
Diyor. Hani kafa bu. Güzel. Çok güzel. <laughs> Ay yani oku oku şunu mest ol ya. Eskişehir'e gezdirmiş <laughs> pişisini ve çiğ böreğini, Kayseri'de pastırma mantını ye, Bursa'da İskender, Gaziantep'te kebap ye, Sivas'ta köfte, Kızılcahamam'da bazlama gözleme, Afyon'da lokum, en kaymaklısından bir tutup Afyon ekmek kadayıfı. Allah'ım yarabbim üf. Ya bir cennet ya. Şimdi bu memlekette Allah aşkına yani şu cennet memlekette şu cennet yiyecekleri gibi muhteşem mutfağı olan bir memleketteyiz. Muhteşem bir mutfağımız var. Ay maşallah yani. Arkadaş yani şimdi bunlar yenmez mi yani? Yenmez mi? Ne diyeceksin yani, ben diyetteyim falan mı yapacaksın yani? <laughs> Böyle efendim öneririm kitabı tabii bu arada hormonlarla alakalı da bilgi vermiş. O açıdan da güzel bilgiler var. Efendim. Velhasıl kelam öneririm efendim. Gidip alabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yerli Diyet. Yani tabii şimdi ben aralıklı oruca Ahmet Tapan'ın sisteminden dolayı, apayrı sistem, apayrı yaşam sisteminden dolayı, seviyelerden dolayı çok aşinayım. Yani daha önce yaptığım bir şey olduğu için beni bu zorlayan bir şey olmamıştı o yaparken. Tabii ki ben bunun randımanını da görmüştüm yaptığım dönemde. Zayıflamıştım yani. Baya baya kilolar vermiştim. Ama tabii ki işte yani velhasıl efendim hani bu devamlılık, diyet yapan kişilerin en büyük sorunu devamlılıktır deniyor yani. Evet, gerçekten öyle. Dolayısıyla hani bu yaşam biçimi olarak yerleşmesi gereken bir şey. Yoksa işin ucunu salınca tekrar kiloyu geri alıyorsunuz yani. Mesela o. Fakat güzel bilgiler içeriyor efendim. Kalemine sağlık doktorumuzun. <laughs> Böyle de buradan bir yayın yapalım dedik. Alıp okuyunuz bilgilerinizi efendim. Tabii ki hayata entegre etmek. Ha, bu arada pardon, kapakta da yazıyor bu arada. Onu da çok beğendim. Onunla kapanışı yapayım. Açlık parayla, kendisi söylüyor bunu. Kendisinin kurduğu bir cümle. Açlık parayla satılsaydı sadece zenginlerin erişebileceği bir tedavi olurdu. Ay bu arada pardon, kapatmıyorum. Şu meseleye de açıklık getirmiş. Onunla kapatalım. Şimdi şöyle söyleyeyim ya, açlık madem iyi o zaman işte Afrika'dakiler niye ölüyorlar? Değil mi? Aç onlar. Fakat arada o kadar büyük fark var ki. Kıtlık ayrı, açlık ayrı. Bak. Ya kıtlıkta hiçbir şey yok. Ya vücuduna hiçbir şekilde vitamin, mineral girmiyor. Fakat açlıkta olayı sen seçiyorsun. Aç kalmayı sen seçiyorsun. Mantık orada. Diyor ki madem açlık sağlıklı neden Afrika'daki çocuklar ölüyor diye başlayan bir pasajda açıklıyor bu durumu. Diyor ki açlık ile kıtlık aynı şeyler değildir. Açlığı yönetmek sizin elinizdeyken kıtlık için bir şey yapamazsınız. Vücuda hiç vitamin, mineral girmediğinde nasıl sağlıklı olunabilir ki? Diyor yani burada yönetilebilen strese saklıdır olay. Spor gibi sürekli koşmak zorunda olmak zararlıyken zamanını bizim belirlediğimiz, yönetebildiğimiz spor faydalıdır. Tam tersine insanı rahata kavuşturan pek çok şeyin de sağlığımızdan götürdüğünü söylemek mümkün olabilir diyor efendim burada. Evet.
Böyle de güzel bir kitap ve bu tarz doktorlarımıza da destek çıkmak gerekir diye düşünüyorum. Yani çünkü para pul peşinde koşmadan samimi bir şekilde bilgilerini paylaşan temiz insanlara hakikaten ihtiyacımız var. O açıdan da özellikle paylaşmak istedim kitabı. Efendim, evet. Evet efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.